Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün fırına çörek atıyoruz. Ekmek. Burada ablam yapıyor.
Evet.
Önce hamurumuzu mayaladık. Bunlardan pide yapacağız. Peynirli pide. Ispanaklı pide. Sonra artanından ekmek yapacağız.
Çöreklerimizi.
Evet. Fırınımızı yaktık. Burada fırınımız yanıyor. Sonra fırınımızı temizleyeceğiz. Buraya pişirmeye vereceğiz. Ablam burada pideleri küçük küçük yapıyor. Buraya dizeceğiz. Evet. Pidelerimizi yaptık. Şimdi fırına vereceğiz. Ispanaklı. Bunlar ıspanaklı. Burası peynirli. Ablam fırını temizliyor. Şimdi fırına vereceğiz. Arkasından da ekmek yapacağız. Ekmekleri de atacağım size. Pidelerimiz pişti arkadaşlar. Çıktı fırından. Ispanaklılar, peynirliler. Kısmı fırında pişiyor. Bunları da göstereyim size. Bunlar da pişiyor burada. Daha hamurumuz var. Onları da çekeceğim. Hepsini beraber. Afiyetle yiyeceğiz. Evet arkadaşlar, ekmeklerimiz pişti. Fırından çıkardık şimdi. Şimdilik bu kadar. Hepinize hayırlı akşamlar. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, sağlıkla kalın, selametle kalın. İyi akşamlar.